Arkadaşlar, bugün bu Traffic Park'ta o işte bu oyunun en iyi motorunu aldım ve test ediyoruz. Max level. Hmm. dört yüz yedi. Bu oyunu bilirsiniz. Başka sürümleri de var bunun. Çin, Japonya, yani ülkeleri var. Ülkelerinde belki daha az gidiyordur. Benim bulduğum Amerika ile İngiltere'nin birleşimi. Onda dört yüz yedide gidiyor. Türkiye'de iki yüz elli mi? Öyle bir öyle bir hızlı gidiyor. Şu öyle. Böyle bilerek çarpma. Sese bayılıyorum. Hangi oyunları denememi isterseniz yorumlara yazın. Yazın. Hangi oyunları oynarım? İşte en iyi olalım. Ve oranını göstereyim. Hoşçakalın.